Hamza abi, şimdi şu ortada gördüğümüz yükseklik, üç dört futbol sahası büyüklüğünde olan yer e, kapatılmış şey mi?
Yok, daha kapatılmadı, açık.
E, şu sağda, bunun önümüzdekinden bahsediyorum. O açık hali mi?
Önümüzdeki açık hali.
Ha, doldu bu. Bunun üzerini kapatacaklar.
Doldu, açık. Kapatacaklar mı kapatmayacaklar mı daha belli değil. Daha öyle bıraktılar.
Yani bu köyde yaşayan köylü olarak, bu işletmenin bir iki kilometre çevresinde yaşayan biri olarak bunu bilmiyorsunuz.
Evet.
Bilgilendirme yapılmıyor.
Evet.
Şu kapalı havuz, bu açık havuz. Şu an hali hazırda dolan havuz mu soldaki?
Soldaki dolan havuz doluyor.
Evet, yani aktif.
O, o asıl aktif. Aktif olan bunlar kapalı, bitti, doldu.
Sağ, kapalı ama içinde yine zehir var.
Üstü kapatılacak galiba.
Tabii zehir var, üstü kapanacak ama ne zaman kapanacak?
Tabii.
Kaç yıl?
Ha, şu an üstü kapatılmadı.
Kapatılmadı, açık olan, açık şeyi bu. Daha önce kuraklıktan su doluydu, su yok şimdi bak, su bitmiş, kurumuş.
Kaç senedir abi bu şekilde üstü kapatılması gerekirken bekletiyorlar, kapatmıyorlar?
Aşağı yukarı bir yıldan beri böyle açık, bir yılı geçik.
Bir yıldır böyle zehirin üstü açık duruyor.
Zehirin üzeri açık. Evet.
Bir de solda bir böyle şey var. Ee, orası çukur gibi galiba biraz daha.
Evet, çukur aç, o da üçüncü baraj.
O da üçüncü.
Aç, evet, dünyanın hiçbir yerinde ikinci, üçüncü baraja izin verilmiyor.
Evet.
Bizim bölgemizde maalesef üçüncü de dolacak, dördüncü de olacak, beşinci de olacak. Yaşadıkça her şeyi göreceğiz.
Anladım.
Arayan yok, soran yok.
Ve düz bir arazide.
Düz bir arazide bizim altın. İşte bizim şeyimiz bu, düz arazide.
Hı hı.
Sizinkinlere oranı dağdasınız.
Evet.
Sizinkiler daha tehlikeli. Bizim çok büyük deprem kuşağı da olduğu için bir deprem tehlikemiz var.
Hı hı.
Ama sizde o olay olmayacak. Siz de tepenin üzerindesiniz. Bol yağmurlar yağdıktan sonra barajlar zaten dolacak. Dolduktan sonra su nereye akacak? Heyelan bölgesi sizin bölge.
Bulut mesela tam olarak çökünce e, maden ve havuzun üzerine.
Madenin üzerine. Madenin üzerine akşam tabii onu görmen için gece görmen lazım.
Heh.
Evet, böyle puslu sakin bir havada. Çiğlerin düştüğü zaman bakacaksın böyle sanki üzerinde bir çadır, bembeyaz bulut kaplıyor.
Hava güzel olsa da kötü olsa da var yani o bulut.
Var, devamlı oluyor. Devamlı.
Sadece o alanın üzerini mi kaplıyor?
Evet. Aynen. Sadece o oluyor.
Koku her yere yayılıyor herhalde.
Ondan sonra koku yayılıyor.
Yani bu demek oluyor ki kokunun yayılmasıyla birlikte demek oluyor ki oradaki gaz her neyse o da yayılıyor.
Attı tabi, o da yayılıyor. Şimdi bizim hocalar dedi ki ilk dedi beş kilometre çapında.
Evet, aslında en yoğun olduğu yer tepe.
İkinci yıl on beş, yirmi, otuz, altmış kilometreye yiyecek dedi, bu altın madeninin dedi zararı var dedi.
Bunu akademisyen mi söyledi?
Akademisyen söyledi bunu, hocalar söyledi. Biz kendimiz söylemiyoruz. Hocaların söylentisine göre. altmış kilometre çapında komple her yeri etkileyecek dedi.
Bu çöken dumanın abi, özellikle geceleri çöken dumanın sebebiyle ilgili bir bilginiz var mı? Nereden geliyor? Bulut mu, yağmur mu, ne o?
Madenin üzerinden doğuyor.
Bununla ilgili bir araştırma yaptınız mı? Ya da akademisyenlerden mi bilgi aldınız mı?
Mesela zaten söylüyor onları.
Ne diyorlar?
Bunlar değil zaten bir bulut değil. Olacak değil. Bu çiğ ilerledi. Yağmur olarak değil. Bitki örtülerinize değil, insanlara değil. Herkes yaşayacak değil. Ama değil bu değil. Bir gün diye olup altın madeni bugün çalıştı da değil değil. otuz yıl geçecek diye, kırk yıl geçecek diye. Ondan sonra diye göreceksiniz diye. Siz değil, sizden sonraki nesiller bunların diye zaten diye şeyini görecek diye. Zararını görecek diye. Şimdi sen burada yaşıyorsun diye hemen diye bugün diye başladı sana diye bugün hemen diye etkileyecek diye bir olay yok diye. Ege Üniversitesi'nden İsmail Duman vardın.
İsim vermeni istedim.
Az önce de işte amca maden, maden mühendisi, yeraltı suları, jeologlar, hepsi yeraltı jeologları.
Branşı maden mi? Maden mühendisleri mi?
Ben de bu dağları sizin diye karış karış gezdim diye.
Bölgeyi bilen insan yani.
Bölgeyi bilen bir kişi. Onlar çok aydınlattı bizi zaten hocalar. Mücadelemizde hep devam ettiler. Hep
Yani sizin mücadeleniz tamamen bilimsel, hocaların verdiği beyanlar, onların verdiği raporlar doğrultusunda.
bilimsel beyanlar üzerine, evet bilimsel beyanlar üzerine
Aynen. Siz onlara inanarak, güvenerek.
onlara inanarak, e tabii ki kime inanacağız?
Çünkü on- Aynen.
Böyle tesadüf değil, bilimsel olarak.
Daha acı olabilir herhalde bu.
Tabii sizinki daha acı olur. Sizinkiler niye? Rakım olarak daha yüksek. Bizimki düz ovada. Dağda değil bizim. <clears throat> Bir de sizin bizim dağlarda yağış olsa toprak akımı olmuyor. Sizde toprak kayması çok oluyor. Televizyonlardan izliyoruz, görüyoruz. Kaç tane şehrinizi su bastı.
Her sene, her sene, her sene
Çamur doldu.
Evet.
Bizde o olay yok. Ama bizim tek olayımız deprem kuşağı. Altın madeni birinci derece deprem kuşağı altında.
Evet. Evet.
Siz bize göre daha şanssızsınız.
Köy olduğu için malum hayvancılık da vardır sizde. Hayvanlarda gözle görülür değişimler, tabii ki e, tıbbi anlamdaki değişimleri biz tespit edecek boyutta değiliz. Gözle görülür sizin yani on sene önce, yirmi sene önce işte şöyle olmazdı gibi değişimler var mı?
Benim başıma da geldi de hatta bana dediler niye tahlil ettirmedin? Altı tane yavru yaptı benim ineklerim.
İnek
Beş tanesi üçer beşer gün içerisinde yavrular öldü.
beş gün içinde yavru öldü.
Yavru öldü. Doğum yapıyordum. Beşinci gün ölüyordu yani.
Konuşmak istiyoruz. Yani mesela şimdi tarımla uğraşıyoruz dediniz. Pamuk ekiyorsunuz, zeytin ekiyorsunuz. Zeytinle ilgili verim konusunda on beş sene öncesinde neydi verim?
Sıkıntılı.
Şu anda ne? Ki bu on beş sene öncesinde tarımın teknolojik anlamda gelişmesi ve veriminin artması beklenir doğal olarak. Bu konuda ne gibi değişiklikler, ne gibi e, deneyimler yaşadınız?
Altın madeni gelmeden önce bizim bölgemize Verimler zeytin, biz zaten Edremit zeytini yılda bir verir, bir yılda vermiyor. Şimdi misal diyorum ama ağaçlar full tutuyordu.
Ya onlar
Şimdi ağaçların ne oldu? Artık
Sıfıra indi.
ya o yağ o yağışlardan, hava şartlarından kaynaklı.
yüzde doksanı ya yağışlar nereden geldi?
O fazla onlara girme.
Siyanürle.
Evet. Bu bölgede verimler düştü. Sağlık bozuldu. Bölgemizde kanserle ölen sıfır
Ha bir ona ona
Şey yoktu.
grubuydun ama şimdi tamamıyla kanserli.
hemfikirim. Son babam kolon kanserinden öldü iki bin on
Kanser oldu. Genç genç gelinler hep meme kanseri.
Genç gelinler meme
dörtte.
Evet.
kanseri.
Dayım gırtlak kanserinden öldü iki bin on üçte.
Meme kanseri kaç tane var?
Köyde hiçbir kere kanserin adı yoktu yani. Sene öncesi mi?
Ya bu mesela havuz
Evet.
on beş sene öncesi, on beş yirmi sene sonra.
öncesi. Ve şu anda
Ya şöyle, bunları Tabipler Birliği araştırsın.
Kanser girdi yani bize.
Son yirmi seneden ölen civar köylerde bin kişiden dokuz yüz kişi kesin kanserden öldü.
binde dokuz, yüzde
Ama kayıtlara geçiyor mu?
İstersen işte kayıtlara
doksan.
Kayıtlara geçmiyor.
geçirmeleri sıkıntı.
Geç
Şu an en yakın Ovacık'ta benim bildiğim son on seneden beri ölen on kişinin dokuz tanesi kanserden öldü.
Başka e, insanlarla görüştüğümüzde yani sağlık problemi olup iş hayatına devam edemeyenler veya sağlık problemi olup komple hayatına devam edemeyen insanların da olduğunu konuşmuştuk. E, onları senin ağzından da duymak isteriz muhtarım. Yani mesela işte operasyon geçiren insanlar da e, duyduğumuz için soruyorum.
durmak.
Yani işte e, birisinin hastalıktan dolayı dalağı alınmış olabiliyor. Birisi işte hastalıktan dolayı vefat etmiş olabiliyor. E, yine işle ilgili bunun raporu da işten dolayı gelmiş olabiliyor.
Ben o işi yap.
Bölgemizde ölen var. Ben mesela amcaoğlu oldu.
Sigara içi.
Amcam kanserden öldü.
Dayım da öyle.
Bölgemizde. Yine amcam biri kanserden öldü.
Başınız sağ olsun abi.
Daha küçüğü benim birader kanserden öldü.
Ya bunların raporları var belirli. Kanser doktor Ege Üniversitesi'nde yaptığı raporlar elde.
Ee, mesela o şeyin dibinde çalışıyordu abisi.
Bölgemizde yok.
Amcam, o da amcam.
Kadınlarda göğüs kanseri.
Hemen bir arazisi vardı. O da kanserden öldü.
Bir tanesi göğüs kanserinden öldü.
Bu kanser vakalarının artışı işletmenin buraya gelip yerleştikten sonra mı arttı?
Artışı. Gittikten sonra, sonra
Sonra
Öncesinde çok fazla yoktu.
öncesinde yoktu, hiç yoktu.
yoktu. Hiç yoktu.
Bir de şey söylentisi var.
Sıfırdı. Sıfır. Kanser bilmiyorduk.
Sonrasında yükseldi.
Kadınlardaki göğüs kanserlerinin artışıyla ilgili bir şeyler var.
Çok arttı yani.
Evet.
Yani sadece erkeklerde değil, kadınlarda da, ev kadınlarında da göğüs kanserleri
Bizim şu anda köyde dayımın kız ameliyat oldu. İyileşti ama işte bir göğüs.
geç.
Şurada komşu var hemen evin sırası. O da aynı öyle.
Nüfusa göre çok yani.
Orada aşağı atık havuzuna veren pompalar işte bu borularla orada şey koptu. Ya boru koptu.
Bağlantı noktasından koptu.
Şimdi orada bir cevap bile vermediler. Biz vardık ikimiz. Hemen dozerler, graderler, arılar dedim ya niye telaşlanıyorsunuz siz? Bırakın bu sağlığa bir zararı yoksa gitsin. Niye bu kadar telaşlandınız da apar topar çabuk yapmaya çalışıyorsunuz? Tık. Yani burada bunun hiçbir kimse diyemez ki zararı yok.
Ee, şimdi biz burada Artvin'de, Murgul'da doğup büyüyüp burada işi gücü olan insanlarız. Ee, daha kalabalık bir arkadaş grubu Bu işin orada daha fazla e, içindeler. Emek veriyorlar, örgütlenmesi, bilinçlendirmesi. Oradaki arkadaşlara burada bunu yıllarca birebir e, mücadelesini vermiş buralı köylü arkadaşlar, vatandaş olarak söylemek istediğiniz ufak tefek bir şey varsa en son onu duymak isterim ben.
İmkanlarınız varsa hiç çalıştırmayın. Ben onu söylerim.
Eyvallah.
Birbirinize destek çıkın.
Aynen öyle.
Eyvallah.
O arazi alım olur, satım olur. Pa- para dünyada para her şey demek değil.
Paraya kanmayın.
Bizim bir sözümüz var.
Eyvallah.
Bir olun, iri olun, diri olun.